Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size e, dilcikli İngiliz aşısı nasıl yapılır onu göstereceğim. E, onun için gerekli olan e, malzeme şöyle bir poşet, bir bağ makası, bant, streç, ip, bir de bıçak, keskin bıçak. Şöyle uygun kalem. Aşılamak istediğimiz cins, e, hangi cinsi istiyorsak onun kalemleri. Şöyle olgunlaşmış vaziyette kalem olması gerekiyor. Önce kalemin ölçülerine bakıyoruz. Birebir ölçüler, kalınlıklar aynı. Şöyle. Şuradan, hatta şuradan şöyle kesiyoruz. Kalemi de şuradan şöyle alıyoruz. Şu kalem şu gözün arkasından şöyle şu beş santim mesafeden şuraya sıfır gelecek şekilde kesiyoruz. Şu şekilde. Şu şekilde kestik. Bunu da aynı şekilde şöyle kesiyoruz. Kestikten sonra şöyle ölçüyoruz. Evet, ucu ucuna gelmiş vaziyette. Şöyle daha yakın alayım. Şu şekilde bunu şuradan şöyle bir kesik atıyoruz. Şu şekilde. Buradan da aynı şekilde şöyle kesik attık. Sonra şunu bastırarak şöyle şu şekilde örtüşmesini sağlıyoruz. Ve üstten şöyle tık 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 vurarak iyice oturması için Mümkün olduğu kadar oturtturuyoruz bunu. Hiç hava almama, al, almayacak şekilde her tarafı güzelce kapatıyoruz. Şu şekilde yaptıktan sonra şu üstten şu şekilde hava almaması için şu streç, streç bantla şöyle havayla temasını kesiyoruz bunun. Nem kaybı olmasın. Bu şekilde sardıktan sonra bunu nem kaybı olmaması için yapmıştık. Bazıları üzerine su tut sürüyor buradan sadece ama şu e, kabuktan da nem kaybı olabiliyor. Torbayı takacağız ve içerine, içerisine toprak dolduracağız. Bu şekilde bunu hazırladık. E, yara yeri toprağın içinde kalacak şekilde şu şekilde bunu alttan bağlıyoruz. Güzel sıkarak bağlayacağız. Aşağı kaymasın.
Arkadaşlar e, dilcikli kalem aşısını bitirdik. Poşetledik. Bundan sonra e, üç hafta dört hafta bekledikten sonra gelin kontrol edin. E, bu poşeti ortadan böyle bıçakla açın. İçini toprağa ayırın. Şu üzerindeki streçleri temizleyin. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma destek için üye olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim. Tekrar görüşmek üzere.